Yeni Şafak genellikle böyle ekonomi konularında AKP'nin içerisindeki belli başlı kişilere bir operasyon planlıyor, yapıyor. Sabahta da benzer bir durum söz konusu oluyor ama şu Yeni Şafak'taki her daim bir şey. Her şeyden öte bir ekonomi savaşından, bir hukuk savaşından daha da kritik olan şey bir işte bakanlık olur mu? İşte kabinede bir değişiklik olursa benim adamım girer mi falan ya da biz girer miyiz? Bir operasyonel durum söz konusu. Orada şöyle bir durum da söz konusu oluyor ama şunu merak ediyorum. Şimdi ekonomide bir değişiklikten bahsediliyor değil mi? Yani ekonomide Mehmet Şimşek'e karşı bir tavır da var. Ali Babacan'ın da öne çıkartılması, Ali Babacan'ın iktidara bir göz kırpması, beraber iş yaparız demesi falan filan.
Geleceğiz ona da.
Bu işte ekonomide AKP'nin ekonomi alanındaki yönetimini kime devredecek konusunda bence büyük bir kavganın ayak izleri. Sadece o da değil, aynı zamanda parasal işler. Ali Babacan bir anda parlamaya başladı. Parlatılıyor çok güzel bir şekilde. Biz saldıra saldıra bir ederken o dönemlerde bu parti kurduktan sonra bunu CHP, Halk TV, Sözcü TV, de KRT'si, osu busu ne kadar şey varsa hepsi çıkardı. Ali Babacan da Ali Babacan. İşte Türkiye'nin gerçek ekonomisini bu yapacak. İşte ekonominin kazanırsa Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Cumhurbaşkanı yardımcılığından da ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak ve Türkiye düze evrilecek falan. Düze çıkacak böyle. Muhteşem öyle parlata parlata. Ya biz dedik ya siz bu adamı nasıl koyarsınız? Hep beraber CHP'leri oy attırdılar. Ali Babacan ve arkadaşlarını aldılar. Şimdi Ali Babacan ve arkadaşlarını hepsini AKP'ye yamıyorlar. Ne oldu? Verdiğiniz oylarla AKP'ye oy vermiş oldunuz değil mi? Recep Tayyip Erdoğan, Ali Babacan senle ilgili dolandırıcı dedi. Mehmet Şimşek'e de öyle söyledi. Sana da öyle söyledi. Şimdi sen de diyorsun ki ben vatan sevgisinden şüphe etmiyorum. Vatan sevgisinden şüphe etmediğin adam sana dolandırıcı dedi. O zaman iki seçenek var. Ya sen bunu milleti dolandırdığın için sen vatanı sevmiyorsun.
Dolandırıcısı.
İkinci seçenek ya ben bir hata yaptım, dolandırıcılık yaptım ama Recep Tayyip Erdoğan da kraldır ya, büyüktür falan. Ağam paşam falan büyüktür. Bu musun? Senin karakterin bu mu? Evet, senin karakterin bu. Ne oldu senin Abdullah Gül sevgin? Hayırdır yani bir Abdullah Gül'e operasyon gelecek, size operasyon gelecek diye bir Tornistan'da mısınız? Neredesiniz siz? İngilizlere operasyon yapıldı falan filan bir Tornistan'a mı giriyorsunuz? Ne oldu? Hayırdır ya? Sizin İngiliz sevdanız ne oldu? Amerika'ya mı kaydınız? Ne oldu? Recep Tayyip Erdoğan, AKP falan filan Amerika. Yok CHP ile beraber iş tutarken çok güzel İngilizleri çok seviyordunuz. Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı yapacaktınız falan. Hep beraber böyle planlar yapıyordunuz. Ne oldu size? Ali Babacan'ın neden AKP'nin kanallarında parlatıldığını anlamakta zorlanıyorum. Şöyleymiş. Yani yakın bir zamanda geçeceği planlıyor. Sıcağı sıcağına geçmeyi düşünmüyormuş. Belki kabine değişir, bakan yaparlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir bakan olmuş olur yani. Ne kadar güzel değil mi yani? Bakan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin getirdiği bakan çok güzel olur. Hani DEVA'dan da işte milletvekili olanlar da falan bürokrasinin içerisine girerler tekrar. Orada bürokrasi tutarlar falan. Ben bundan mutlu olacağını düşünüyorum. Başta Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel olmak üzere. Hep beraber el sallayın bunlara. Davutoğlu da gider yakında. Onu da böyle.